Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere Photoshop'un fırça dinamikleri konusunda bilgiler vermeye çalışacağım. Bir önceki dersimizde size fırçaları göstermiştim. Şimdi yine fırçalar üzerinden gideceğiz ve fırça dinamiklerine birazcık daha yakından bakacağız. Şöyle yukarıdan Windows penceremize tıklamıştık bir önceki dersimizde ve Brush Presets demiştik. Şöyle Brush Presets dediğimiz zaman karşımıza böyle bir panel açılmıştı ve sol tarafında da brush dinamiklerini ayarlayabileceğimiz ve brushları istediğimiz gibi tercih edebileceğimiz bir alanımız vardı. Bunlardan önce size bir şey göstermek istiyorum. Şu yukarıdan brush ayarlarımıza, brush presetlerimize bastığımız zaman karşımıza şöyle bir pencere açılıyor. Bu pencerede Photoshop'un bizim için hazırlamış olduğu çeşitli presetler mevcut. Çeşitli hali hazırda yer alan örnekler mevcut. Ben yukarıdaki şu simgeye tıklayarak buradan kendime yeni brushlar yükleyebilirim veya brushlarımı kaydedebilirim. Onun haricinde de yine Photoshop'un bizim için hazırlamış olduğu diğer brushlardan da seçebilirim. Örnek olarak ben buradan mesela Natural Brushes'ı seçmek istiyorum. Şöyle tıkladığım zaman Photoshop şöyle bir uyarı veriyor. Diyor ki yeni fırçaları eski fırçaların üzerine yerleştirmek ister misin? Ben OK'ye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi yeni bir brush set elde etmiş oluyorum kendime. Bu şunu şöyle büyüttüğüm zaman şöyle görebilirsiniz. Diğerlerinden birazcık daha farklı, diğerlerinden birazcık daha değişik bir fırça seti bu. Tabii bunu yaptıktan sonra bu işlemi geri almak da çok kolay. Yine aynı yere basıp buradan Reset Brushes dediğim zaman ve OK tuşuna bastığımda yine fırçalarım eski haline dönecektir. Şimdi buradaki görünümü değiştirelim biz. Şimdi şurada fırçalarımız gözüküyor ama biz bunları çizdiğimiz zaman nasıl gözükecek bunu bilmiyoruz. Bunu öğrenmenin de bir yolu var. Yine aynı yere basıp buradan Stroke Thumbnail diyoruz. Stroke Thumbnail dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim fırçalarımızın aslında boyamayı yaptığımız zaman nasıl gözüktüğünü görebileceğiniz bir panel açılmış oldu. Biz buradan istediğimiz gibi bunları görmemiz artık mümkün. Şimdi ben buradan şu Hard Round'u seçiyorum. Hard Round'u biraz büyütelim şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu benim şimdi kullanacağım brush'ım. Şimdi şu aşağıda spacing var demiştik biz. Bu spacing bildiğiniz üzere her fırça darbesinin arasındaki boşluk. Biz bunu şöyle arttırabiliriz. Hatta şöyle azaltabiliriz. Şöyle arttırdığımızda mesela şunu 25 yapalım biz. Yine bu standart 25'tir. Şöyle bir çizgi çizelim. Gördüğünüz gibi şurada kesik kesik görebilirsiniz. Hafif dalgalanmalar var. Bu dalgalanmalar spacing yüzünden. Ben bu spacing'i düşürdüğüm zaman şöyle bir şey çizmek istediğimde gördüğünüz gibi diğerine göre çok daha düz, çok daha yumuşak bir çizgi elde etmiş oldum. Bunu da istediğiniz gibi kullanmanız mümkün.
Şimdi yukarıdan Shape Dynamics'e basıyorum. Şimdi Shape Dynamics aslında bizim şu an grafik tabletimiz olsaydı daha rahat anlatabileceğim bir durumdu. Burada kontrol var. Mesela Pen Pressure var. Eğer herhangi bir grafik tablet kullanıyorsak Pen Pressure'a tıklayıp bizim grafik tabletimizde kullandığımız kalemin baskısına göre, yani gücüne göre çizgi çizmemizi sağlayacak bir durum söz konusu olabilirdi. Onun üstünde jitter var. Bu jitter, ben şimdi bu kontrolü de kapatayım. Bu jitter bizim fırça darbelerimizin ne kadar düzenli veya ne kadar düzensiz olduğunu gösteren bir ayar. Şimdi ben şuradan mesela şu spacing'i biraz arttırayım. Size jitter anlatmak için arttırıyorum. Ve yukarıdan yine Shape Dynamics'e gelip jitter'i arttırayım. Gördüğünüz gibi bu şekildeyken bir düzen vardı burada. Şöyle kapattıkça, açtıkça düzenin kaybolduğunu görebilirsiniz. Hatta irili ufaklı yuvarlaklar çıkmaya başladı. Bu da düzensiz noktalar elde etmemizi sağlayacak olan bir ayar. Biz kedimizin üstüne benekler yapalım. Bu kedimizin üstüne benekler yapmak için tabi düzensiz beneklere ihtiyacımız var. Her seferinde küçültüp büyütmek istemeyiz belki. O yüzden de Shape Dynamics'i kullanabiliriz. Onun altında da Scattering var. Bu Scattering'e tıkladığım zaman da işte şöyle Scattering'i de arttıralım. Gördüğünüz gibi birazcık böyle dağıttı bizim noktalarımızı. Biraz da randomize etti. Hatta şuradan biraz daha size'ı büyütelim. Shape Dynamics'ten de jitter'i şöyle biraz daha küçültelim ki daha farklı bir şey elde etmiş oluruz. Sonra da şu dust kısmımızı temizleyerek şöyle temizleyelim hatta. Buraya şöyle çeşitli benekler çizdim. Şimdi bu benekler gördüğünüz gibi çok düzensiz ve bazıları istemediğim yerlerde olabilir. Hemen Lines'a gelip o istemediğim yerlerdeki yerleri seçiyorum şu şekilde. İşte burada olsun istemiyorum. Ondan sonra şunun üstünde zaten olmasın. Onun haricinde şurada olmasın. Dışarıda olmasın. Evet. Şöyle dust kısmından delete tuşuna bastığımda aşağı yukarı istemediğim o yuvarlaklardan kurtulmuş oldum. Tabi bazı yerlerde var. Onları da şöyle Razor Tool'la temizleyebilirim. Evet. Patilerin üstünde var. Onu da şöyle temizleyelim.
Gördüğünüz gibi bazı benekler çizdik. Bu benekler gayet düzensiz. Böyle resmimizin üstünde herhangi random, herhangi bir yerlere oturmuş oldu. Bence güzel oldu. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle brush presets'e tekrar bastığım zaman gördüğünüz gibi burada bir sürü ayar var. İşte Shape Dynamics var, Scattering var, Texture var, Dual Brush var, Transfer, işte Brush Pose gibi bir sürü seçenek var. Benim size tavsiyem bunlarla oynamanız sürekli. Herhangi bir brush yaratabilirsiniz. Bu brush üzerine oynayabilirsiniz. Hatta bunu kaydedebilirsiniz. İstediğiniz şekilde bunu kurcalamanız mümkün. Yani daha çok tecrübe kazanmak için bence bunu kullanmanız, hatta çeşitli şekillerde bunu kurcalamanız gerekli. Size göstermek istediğim bir şey daha var. Şöyle tekrar brush'a geleyim. Şunu biraz büyüteyim ki görebilin diye. Şöyle brush tool'un boş bir yerdeyken alt düğmesine basılı tutup mouse'umu sağ tuşuna bastığım zaman ve sağa sola götürdüğümde brush'ımın büyüyüp küçüldüğünü görebilirsiniz. Şöyle gayet büyüyüp küçülüyor. Şöyle büyük bir şey yapalım. Ve bıraktığım zaman da istediğim büyüklükte kalıyor. Bunun bir seçeneği daha var. Yine alt tuşuna basıp sağ tuşa bastığımızda ve yukarı aşağı yaptığımızda da bu sefer brush'ımızın hardness yani sertliğini ayarlayabiliriz. Şurası sertliğini düşürdüm. Şimdi bıraktım, tekrar basıp istediğim gibi bunu büyütebilirim veya küçültebilirim. Bu tamamen bana kalmış bir ayar. Bunu da alt düğmemiz ve mouse'umuzun sağ tuşuyla yapıyoruz. Dediğim gibi brush tool özellikli bir tool ve yeterince anlatabildiğimi düşünüyorum. Yine de ben size temellerini veriyorum ki siz üzerine daha sağlam bir bina dikebilin diye. Siz istediğiniz gibi az önce de söylediğim üzere bu brushlarla oynayabilirsiniz. Hatta bir resim açın, onu boyayın. Onun üzerine kendinize yeni bir brush yaratın. Yeni bir fırça yaratın. Bu fırçayı istediğiniz gibi uyarlayın ve bununla boyamalar yapın. Deneyin, yapın, bozun, resetleyin. Bu işlemleri yaparak öğrenmeniz de mümkün. Ve kendi başınıza kaldığınızda ve bir şeyler yapmaya çalıştığınızda inanın bana daha kolay öğreneceksiniz. Sadece temeli verdiğim için siz de bunun üzerine birçok şey koyabilirsiniz. Bu yüzden az önce dediğim gibi size tavsiyem muhakkak bunun üzerine durun. Bu dersimizde fırça dinamikleri konusunda biraz bilgi edindik. Bir sonraki dersimizde de kendimize özel fırça yaratmayı öğreneceğiz.